Canlı yayınlarda yaşanan bu tuhaf ve komik anları daha önce hiçbir yerde izlemediniz. İşte karşınızda son dönemde televizyonlara damgasını vurmuş ilginç görüntüler. Yurt dışında bir podcast yayınında konuğun başına talihsiz bir olay gelmiş. Hiç beklemediği anda peruğu düşmüş ve büyük şok yaşanmış. İşte sunucuyu gülme krizine sokan o anlar. Eşiyle bir televizyon şovuna katılan John Legend uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir an yaşamış. Sessiz sinema oyununda John Legend pantolon fermuarının açık olduğundan habersiz filmi anlatıyor. Neyse ki eşi var ve onu kurtarmış. Yok artık diyeceğiniz bir canlı yayındayız. Gazetecilere röportaj veren adam oldukça heyecanlı ve gergin. Takma dişleri ise buna dayanamamış ve özgürlüğünü ilan etmiş. Selden kurtarılanlar keyiflerinden asla ödün vermiyorlar. O durumda bile vodka içmeye devam ediyorlar. Pakistanlı kriket oyuncusu Shahid Afridi ödülünü veren kadınla tokalaşmak istememiş. O anlarda kadının yaşadığı şaşkınlık kameraya böyle yansımış. Sıradaki canlı yayında doğum günü kutlanıyor. Pasta kadın sunucunun elinde ama çok dikkatsiz ve bir süre sonra pastayı yere düşürüyor. Dwayne Johnson plajdan canlı yayına bağlanan kadın muhabiri hiç beklemediği anda öperek şaşırtmış. Eminiz birçok kişi kadın muhabirin yerinde olmak isterdi, öyle değil mi? Şimdi ise bir yemek programındayız. Ellerini una bulayan adam kırmızı elbise giyen kadın sunucuya bakın ne yapmış. Bazen canlı yayınlarda küçük kazalar yaşanabilir. Telefonundan bir şeyler gösteren spiker yanlışlıkla diğer sayfaya geçmiş. Neyse ki o sayfada sadece manga fotoğrafları var. Şimdi izleyeceğiniz yarışma programına ise güzel kadın yarışmacılar damgasını vurmuş. Hava durumu için farklı bir yer seçilmiş. Bir evin bahçesi tercih edilmiş. İşte o tuhaf canlı yayın anları. Sırada bir fotoğraf var. Spor haberlerini sunan güzel sunucu aynı anda göze de hitap ediyor. İddialı kıyafet seçimiyle dikkatleri üzerine çeken kadın sunucunun programı reyting rekorları kırıyormuş. Güzel oyuncu Maria Menounos, ünlü TV şovu Conan'a katılmış. İlk başta sunucu Conan O'Brien, Menounos'un karnına hafif yumruklar atıyor. Daha sonra Menounos, Conan'ın karnına önce hafif, sonra da bir hayli sert yumruklar atıyor.